Demiş bir arkadaşımız. Geldik GSM operatörleri arkadaşlar. GSM operatörleri yeni tarife alacaksanız %300'lere varan şeyler yaptılar. Zamlar yapıyorlar. İşte Vodafone, Türk Telekom, efendime söyleyeyim Turkcell. Turkcell ve Türk Telekom zaten yönetim kadrosuna bir girdiğimizde kimmiş Ahmet Türk Telekom'un yönetim kurulu başkanı? Dur ben Ümit Önal, Ümit Önal. Türk Telekom'un yönetim CEO'su daha doğrusu Ümit Önal. Ha, Şenol Kazancı. Şenol Kazancı. Tamam. Şenol Kazancı da herhalde partililerle alakalı bir kişidir diye tahmin ediyorum ben. Şöyle. Ha, Anadolu Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı. Tamam, yani Şenol ismi de yabancı gelmemişti. Tabii AKP'nin adamı. Ayşenur Bahçekapılı da mı Turkcell demiş. Oo, çok güzel. AKP Başkan Vekiliydik yani. Oh ne güzel, ne güzel, ne güzel. Tam bir aile şirketi, yani çiftlik. Hani Türk Telekom'a da Ahmet şimdi söyleyecek. Şimdi dün Dilruba'nın şeyi vardı ya, söyleşisi, o röportajında çiftliği gibi kullanır. Aynen çiftlik gibi zaten yani. Bak AKP'den çıkmışlar, vekiller, bürokratlar hepsi şu anda Turkcell'deler. Yani şimdi Türk Telekom'da kim var Ahmet? Evet. Evet, Mahmut Gürcan AKP'nin Bakırköy AKP ilçe başkanlığı yapmış bir arkadaş. Türk Telekom'un orada. Cengiz Yavilioğlu var. Onun da AKP ile mutlaka alakası vardır. 24. dönem AKP milletvekili adayı mı, milletvekili mi? Milletvekili. Oradan milletvekilliğinden buraya terfi ediyor arkadaş. Yiğit kim? Ha, Ümit Önal. Zaten aynı zamanda CEO. Evet. Tabii Ümit Önal aynı zamanda CEO zannedersem. Yiğit Bulut da var. Ümit Önal'ın bir sözü var. Bak adamın şeyine bakar mısın ya? Ukalalığına, terbiyesizliğine. Türk Telekom'un başındaki adamın veya CEO'sunun. Damacana örneği veriyor. Not aldım bunu. 4 kişilik aile diyor. Günde 5 veya 8 adet diyor şey yapıyor. Damacana su tüketiyor. 4 kişilik bir aile. Bu da 600-800 lira demektir diyor. Yani ayda 600 lira 800 lira damacana parası veriliyor diyor. Ahmet şimdi şuradan sözümü bitireyim. Bu önemli çünkü Ümit Önal dediğimiz kişi Türk Telekom'un başındaki damacana örneğini veriyor. 4 kişilik bir aile 5 ile 8 adet diyor su tüketiyor ayda. Günde değil, özür dilerim, ayda. Bu da diyor 600 lira ve 800 lira. Bizim tarifeler diyor sudan ucuz diyor ya. Böyle bir terbiyesizliğin ve böyle bir ukalalığın içerisinde ve bunu tabii pervasızca bir yönetim olduğu için, hesap vermeyen, şeffaf olmayan bir yönetim olduğu için Ümit Önal'ın bunu demesi de gayet normal.
Çünkü yönetenlerden yüz buluyor adam. Yüzsüz bir şekilde çıkıp su parasından daha ucuz, damacana parasından daha ucuzuz ya biz diyor. Tarifeleri arttıracağız tabii diyor. Ve kimse buna hesap sormuyor. Ya arkadaş ne terbiyesiz bir adamsın sen. Ne gaddar, ne vicdansız bir adamsın ya. Bu örnek mi verilir? Vatandaş bu kadar dipteyken, bu kadar açlık sınırında yaşarken damacanadan bile diyor şey yapıyoruz diyor. Daha ucuzuz diyor. Ya bırak damacanayı veya telefon tarifesini. Bu ülkede insan hayatı bile ucuz be. İnsan hayatı bile ucuz. Bak Narin, işte Sıla, 300 madenci, ne bileyim Ermenek'te ölenler, sokakta öldürülen kadınlar, hayvanlar, katledilenler. Burada canlının hayatı bile yok bu ülkede. Bir hayatının değeri bile yok. Çıkmış utanmadan bir de ya gerçekten yüzsüz bu insanlar. Ben vicdansız diyorum bu insanlara ya. Böyle bir ortamda ya bunu başka cümlelerle de yapabilirsin Ümit Önal. Başka cümlelerle de ifade edebilirsin. Giderlerimiz çok fazla, ne bileyim işte ne bileyim biz <clears throat> buradan kazandıklarımızı devlete veriyoruz açıkları kapatmak için vesaire, uygun cümlelerle anlatabilirsin veya işte yeni yatırımlar yapacağız ondan yapmak zorundayız gibi gibi. Ama gidip de damacana örneği verirsen yazıklar olsun sana. Bunlar bu kadar gaddarlaşmış. Yani bir de bunlar dindarım diyen tipler yani. Tamam mı? Başını secdeden kaldırmaz. Her cuma namaza gider. Efendime söyleyeyim göstermelik hacca gider. Bilmem ne yapar. Fotoğraflar paylaşırlar. Bu paylaşmıştır mı bilmiyorum. Gitmiş midir bilmiyorum. Ama çoğu öyle. Ya nasıl bir dindarlık bu arkadaş? Siz dindarlık kavramının içini bile boşalttınız ya. Sizi samimi dindar olarak görmüyorum ben zaten. Samimi dindarlar lütfen kendinizi bunlardan ayırın. Ümit Önal özelinde Ümit Bey gerçekten sizi tanımam etmem ama şu kurmuş olduğunuz cümle sizin nasıl bir yaratılışta olduğunuzu ve şirketi nasıl yönettiğinizi, Türk Telekom'u nasıl yönettiğinizi de gösteriyor. Umarım özür dileyeceği falan yok bunun zaten. İnsanları keriz yerine koyuyor. Keriz yerine koyuyor. Su örneği veriyor ülkede. Yani damacana da pahalı diyor. Yani baksanıza dünya kadar diyor damacanaya para ödüyorsunuz. Bizim tarife biz bir de internet sağlıyoruz diyor. Bir de aldıkları para karşılığında işte yapılan araştırmalar var. İnterneti öyle iyi olan ülkelerden falan değiliz. Ukrayna'nın bile gerisindeyiz neredeyse. İnternet sağlığı, internetin kalitesi anlamında çok da iyi hizmet vermiyor. Ne Vodafone'un, ne Turkcell'i, ne de Türk Telekom. Ha Ahmetciğim. Ha. <laughs> Bak fiyatlar fiber hızında diyor Ahmet ama hizmet kablolu bile değil. Aynen bu. Hizmet kablolu bile değil maalesef bu. İşte Türkiye ya. Yani yönetimin bir yansıması. Devlet nasıl yönetiliyor? AKP nasıl yönetiyor bugün ülkeyi? Onun işte iştirakleri gibi görünen Türk Telekom veya Turkcell ki aynen AKP'nin alt kuruluşları gibi. Onlar da aynı şekilde yönetiyor. Çünkü yönetimde bir kalite yok ki. Devlet yönetiminde bir kalite yok, liyakat yok. Tek adamlık var. Orada da diyor ki istediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Bana bakın, Bana bakın diyor herhalde bizi yönetenler bu iştiraklere. Bana bakın, ben nasıl yönetiyorsam siz de aynısını yönetin diyordur diye tahmin ediyorum. Bu konuda hemfikiriz abi. Çekmiyor, doğru diyorsunuz demiş. Evet, yapılan araştırmalar var. Yapılan araştırmalarda ortalamanın bile internet hızında, kalitesinde altındayız. <clears throat> Hani alırsın para yaparsın, o ayrı mesele de maalesef o hizmeti de vermiyorlar. Yani sorumuz bu yöndeydi. Anket sorumuzu GSM operatörleri %300 zam yaptı. Ne yapmayı düşünüyorsunuz diye bir soru. Cevap verirseniz sevinirim. Din eşittir para, para, para demiş. Samimi dindarları ayırıyorum bak. Anam gibi olanları, Ahmet'in ailesi gibi olanları, tanıdığım insanların ailesi gibi olanları ayırıyorum. Onların bunlarla hiçbir alakası yok zaten. Hiçbir alakası yok. Yakın çevremde gördüğüm dindar insanlardan bahsediyorum. Ha, bunlar artık kafayı parayla bozmuşlar. İktidar gücü ve parayla bozmuşlar. Olay bu. Balık baştan kokar demiş. AKP'yi çok seviyorum demiş. Yani bu sevmeye devam et. <laughs> Gülücük atmış orada. Peki bir de